Merhabalar. Bugünkü videomuz e, Roborock S beş Max hakkında olacak. Kendisi e, bir uygulamayla çalışıyor tabii. Telefonunuza indirdiğiniz bir uygulamayla çalışıyor. Odayı önce tarıyor. Önce köşeleri nasıl e, çizeceğini belirlemek için sensörleriyle odayı tarıyor. Girebileceği bir ortam varsa, mesela bu koltuğun altı, eğer yükseklik yeterliyse oraya girip koltuğun altında süpürüyor. Sulu ve susuz çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi koltuğun altından çıkacak. Süpürürken aslında dört tane güç modu var. Bir tanesi gece, üç tanesi de e, gündüz için daha güçlü, işte turbo, max ve normal olmak üzere üç tane de ayrıca modu var. E, mop yaparken de üç aşamalı e, su haznesini kullanarak temizlik yapıyor. E, şimdi birazdan perdenin oraya gelecek. Perdeleri çekmeniz gerekiyor. Yoksa perdeyi bir engel olarak görüp orayı süpürmeyecek. O yüzden ben bir kısmını çektim. Bir kısmı da duruyor. Bakın şimdi perde var. O yüzden ona değdi. Normalde girebileceği bir yer olmasına rağmen oraya girmedi. Çarpmıyor. Sensörleri var. Sadece dokunuyor. Bakın şimdi perdeyi engel olarak gördü. O yüzden yanlarını süpürerek devam ediyor. Yani bir ev, mesela bizim evimiz yüz elli yedi metrekare. Yüzde yüzünü kullanmıyor şarjının evi süpürürken. Şimdi engelle yine karşılaştı. Onun bakın etrafını tarıyor. Tamamen altına almasını istiyorsanız tüm engelleri kaldırmanız gerekli. Kablolar da buna dahil. Kabloları da kaldırmak gerekiyor. Önce odanın etrafını çiziyor. Ondan sonra içini taramaya başlayacak. Ve ondan sonra temizliğini yapacak. Şarjı bittiği zaman otomatik tekrar dokuna, yani evine geri dönüyor.
İstediğinizde programlama yapabiliyorsunuz. Yani haftanın belirli günlerini seçip otomatik olarak programlamayı yapıyorsunuz. O günlerde işte ne bileyim pazartesi, çarşamba, cuma dediniz. O üç gün kendisi evinden çıkıp siz evde olsanız da olmasanız da çalışıyor. Şimdi şu anda kendi evine geri döndü. Yani başladığı noktaya geri döndü. Bakalım şimdi ne yapacak? Evet, şimdi taramaya başlıyor. Artık kenarlar bitti. Çerçeveyi oluşturdu. Evet. İsterseniz aynı anda süpürge yaptırıp temizletebiliyorsunuz da mopuyla. Gerçekten güzel, kullanışlı bir cihaz. Öneririm. Şu tarz özellikleri var. Mesela bir halının üstüne denk geldiği zaman, ben birazdan bir halı getireceğim onun önüne. Halının üstüne denk geldiği zaman hızını değiştiriyor, çekiş gücünü değiştiriyor. Daha farklı bir moda geçiyor, halı moduna. Fayansların üstünde farklı çalışıyor. Birazdan bir halıyla da bunu gösteririz. Orada engel olduğu için orayı tekrar tarama ihtiyacı duydu. Normalde ben çekiyordum. Orada e, sehpayı bulundurmuyorum. Oraları da temizlesin diye. Bakın tarayarak gidiyor. Aynı noktaları tarayarak hiç boşluk kalmayacak şekilde. Bunu uygulamanızdan da takip edebiliyorsunuz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde odayı tarıyor. İsterseniz bir bölgeye getirip orada bir buçuk metrekarelik alanı temizletebiliyorsunuz. Ee, bu spot galiba adı uygulamanın. Ee, istediğin bölgeye getiriyorsun elinle ya da yönlendirebiliyorsunuz manuel olarak. Orayı bir buçuk metrekareyi taratabiliyorsunuz. Ya da istediğiniz bir zon olarak seçip bölge seçiyorsunuz. Mesela salonda beş metrekarelik bir alanı seçtim. Sadece orayı da süpürttürebiliyorsunuz. Yani gönderiyorsunuz, alanı seçip başlat tuşuna baş basıyorsunuz. Ve kendisi sadece o seçtiğiniz alanı temizleyip evine geri dönüyor. Bu da farklı bir özelliği. Şimdi bir halıyla devam edelim. Bir halı koydum. Bu halı tabii gerçekten bir halı değil. Bu bizim mutfak halımız, ince. Ama bunun üstünü de gayet güzel süpürecek.
Sesi duymuşsunuzdur. Hemen sesi değişti. Halı moduna geçti. Şimdi şurada bir tane beyaz bir ip var. Onu alacak mı bakalım. Ha, katlandı orası. Alamadı. Dönüşte alacaktır diye düşünüyorum. Gerçek halıda böyle bir katlanma problemi olmuyor. Almış. İpi almış. <laughs> Gerçek bu ince halılar, mutfak halılarından. Diğer kalın halılarda bu katlanma problemini yaşamıyorsunuz. Şurada da bir toz vardı. Onu da almış. Gayet güzel bir cihaz. Öneririm. Fiyatı bir tık daha orta seviyelerde. Çok ucuzlardan değil. Ama kaliteli bir cihaz. Halıyı da bu arada gayet güzel aldı. Mutfakta çok kırıntı oluyor çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim.